Allah selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte gece yarısıyla video çekiyorum. Neyse bu arada yeni mod yükledim. Yeni shader. Bu açılsın ben geliyorum. Evet dostlarım, bu arada videoyu niye başlattığımı soruyorsunuz. Çünkü bir çekilişimiz var ve o çekilişine katılmayı unutmayın. Hadi geçelim. Bakın böyle bir şeydir dostlarım. Annemi seçtim. Bakın böyle. Bardak komutlar da ekleyeceğim. Neyse dostlarım, bence biz bugünlük şehir yapıyorum. Birinci bölümü, ikinci bölümü, üçüncü bölümüyle devam ettik. Hoşçakalın. Güle güle. Bye. Bye.